Diyelim sinirliyiz. Sinirli olmuş olmama rağmen sinirimi yenebilecek güce ve zekaya sahibim. Neyi halletmek istiyorsanız ilk önce olumsuzu, sonra olumluyu söyleyeceksiniz.
Bugün Batman Üniversitesi konferans salonunda Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğü personelimize motivasyon, verimlilik ve kurum kültürü oluşturmasıyla ilgili bir eğitim, seminer yaptık. Ben göreve başladığımdan beri gerçekten gerek bizim çalışma şartlarımızın ağırlığı, gerekse çiftçilerin de çalıştığı işin de ağır olması nedeniyle personelimizde sürekli doğal olarak bir yılgınlık, bir bıkınlık, yaptığı işle ilgili bir motivasyon eksikliği oluşabilir. Biz de bunun eksikliğini fark ederek böyle bir eğitime ihtiyaç duyduk.
Bugün seminerimiz motivasyon, verimlilik ve kurum kültürü oluşturma yönünde. İnsanlar kendi güçlerini ve yeteneklerini kullandıkları andan itibaren her şeyin üstesinden gelebilecek güce ve zekaya sahiplerdir. Bugünkü seminerimizde insanların kendi güçlerini nasıl ortaya çıkaracaklarını, bunu kurumda ve ailede nasıl kullanacaklarını ve kendilerini nasıl empoze edeceklerine dair bilgiler vereceğiz. Burada önemli olan insanların ihtiyaçlarını ne olduğunu belirleyip bundan sonraki süreçte daha sağlıklı, hem kurumda hem de aile içinde kendilerini daha iyi ifade edebilen bireyler haline getirmektir.